Oldu o bence ya. İyi pişmiş seviyorum dedim ama o kadar yanacak birazdan o bence. Çek onu artık.
Ben ekmek arası yerim ama.
Affedersin herhalde. Herhalde yani. Hazır ekmekler getir.
Tamam.
Getir. Hop. Şunu.
Ben çok iyi sucuk yapıyorum ya.
Fark ettim. Fark ettim meziyetini. Fark ettim. Şarap koyacağım.
Tamam, tutuyorum. Ne güzel. Ay o da mis gibi koktu.
Yani kokusuna bence aldanma, dediğim gibi iddialı bir şey. Çarpabilir.
Benim gibi yani.
Kesinlikle öyle, senin gibi. Yani kokuna aldandık. Bir çarpıldık, bir çarpıldık. Sorma, kendimize gelemiyoruz.
Kendine mi gelmek istiyorsun?
Asla. Yani tonlamam öyle olmuş olabilir ama asla.
Ben de öyle. Burası gerçekten çok güzel. İyi ki satmamışsın burayı.
Evet, nasıl olduysa Fabri son anda çeki geri verince ben de vazgeçtim satmaktan. Zaten içim el vermiyordu. Ucuza gidecekti. Bundan sonra zaten satmam. İçinde sen varsın çünkü.
Hı. Ah! Elektrikler mi kesildi?
Yalnız çok iyi oldu şu an. Gerçekten istesem bu kadar iyi olmazdı.
Nasıl yani?
Sürprizim vardı ya sana hani. Şu an mükemmel timing. Gerçekten.
Aa, yıldızları izleyecektik. Doğru ya. Ay! Oo, ne? Ay ödüm patladı, gulyabani zannettim.
Öyle bir şey yok.
Ah, ne o?
Bu ne biliyor musun? Bununla sağa sola ateş edeceğiz.
Aa! Ne?
Taramalı. Yok öyle bir şey. Teleskop bu.
Ay ne kadar büyük bir teleskop bu.
Anca. Anca görürüz. Şimdi elektrikler gitti, ışık da kalmadı ya etrafta. Çok daha böyle etkili olacak yani.
Ay, şehirde kaçırıyoruz bunu.
Evet.
Yani böyle gökyüzüne baktığımda evrende bir toz bulutu olduğumu hayal ediyorum hep.
Öyle mi oluyor? Öyle mi hissediyorsun?
Evet.
Bakmak ister misin teleskoptan?
Hı hı. Bu ne?
Bakayım. Yani bunlar daha çok senin uzmanlık alanların ama bildiğim kadarıyla bu Venüs. Aşk ve güzellik tanrısı.
Gerçekten çok güzel.
Tanrısı da çok güzel.
Yani güzellik tanrısı olmayı hak ediyor bence.
Ha.
Gökyüzünde o kadar çok yıldız var ki sanki hepsi üzerimize yağacakmış gibi.
Ha. O şimdi saymaya kalksak.
Saymak yok olmaz. Yani saymak, yıldızları saymak uğursuzluk getirirmiş. Aynen öyle.
Allah Allah.
Evet evet.
Bak sen.
Hı hı.
Ha öyle mi?
Evet ama tek bir şartla, eğer çok saymak istiyorsan 7 gün peş peşe 7 tane yıldız sayarsan eğer sevdiğine kavuşurmuşsun.
Öyle mi? O zaman benim hiç saymama gerek yok. İhtiyacım yok yani.
Kavuştum diyorsun yani sevdiğine.
Aynen öyle diyor.
Hı. Öperim de diyorsun yani.
Isındı mı? Hı.
Evet.
İyi misin?
İyiyim ama geç oldu artık gidelim Can, olur mu? Ya ben ömrümün sonuna kadar burada yaşayabilirim aslında.
Hem geç oldu hem ömrümün sonuna yani.
Abi?
Hop.
Abi neredesiniz? Kimse ulaşamıyor size.
Emre Bey!
Sanem, evden arıyorlarmış seni, ulaşamamışlar.
Oğlum öyle destursuz gelinir mi ya? Allah Allah, sen nereden çıktın? Ne oldu?
Telefonumu şarj.
Bir sıkıntı mı var?
Leyla aradı, ulaşamamışlar işte. Sen nasıl aldı hiç söylemedim.
Sonra konuşuruz, tamam. Bravo, geldin, içine ettin ortamı şu an. Bravo.
Ya elektrikler gidince telefonum şarj olmamış. Belki seni de aradılar Can Bey.
Aramışlar. Ben bakmıyorum biliyorsun, böyle güzel, büyülü, özel anlarda telefonumla ilgilenmediğim için bakmamam çok normal. Vereyim ben, ara benden, sık bir yalan, anlat durumu ya da çıkıyoruz de, ne bileyim yani.
Alo abla. Elektrikler kesilince benim telefonum şarj olmamış da. Ne? Hırsız mı? Anneme ne dedin? Beni kurtarmak için anneme ne dedin? Hayır hayır, yoldayım canım, geliyorum. 2 dakika evdeyim ben. Ben de buraya gelelim diyecektim sana.
Ha, gerçekten mi?
Evet. Yani yalnız kalıp konuşmak için.
Konuşmak için. Ha. Ben senin ne konuşacağını biliyorum aslında.
Gerçekten mi?
Aha. Yani keşke bu konuya hiç karışmasaydın.
Can, gerçekten senin beni anlaman lazım.
Sanem, yani ben anlıyorum annemle aramın iyi olmasını istiyorsun. Bu benim için hiç kolay bir şey değil. Yani bırak ben kendim halledeyim. Tamam mı? Sen hiç karışma. Yani ben üzülenin sen olmasını asla istemem.
Tamam canım.
Tamam. Güzel. Anlaşmamıza sevindim. Hadi gel.
Gel.
Can. Can inanmıyorum. Çiçekler çok güzel kokuyor.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Hiçbiri senin kadar güzel kokmuyor.
Can keşke hep burada kalsak. Yani kimsecikler olmasa. Sen, ben, doğa.
Sıkılmaz mısın benden?
Hayır sıkılmam. Neden sıkılayım ki?
Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek
Biliyor musun eski Mısır'da insanlar bu sol elin yüzük parmağında böyle insanın kalbine giden bir damar olduğuna inanırlarmış.
Gerçekten mi?
Gerçi modern tıp böyle bir damarın olmadığını kanıtlamış ama yine de aşık insanlar evlendiklerinde yüzüklerini bu sol elin dördüncü parmağına takıyorlarmış ki sevgilisinin kalbini kalbinde hissetsin diye.
Al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Can. Can bu taş.
Evet Sanem, bu beyaz ay taşı. Sanem sen benim aydınlık yüzümsün.
Ama ben bu taşı kırmıştım yani. Sen bu taşla yüzük mü yaptın?
Sanem ben seninle tanıştığımdan beri kendimi bambaşka biri gibi hissediyorum. Ama hiç olmadığım kadar da kendimdeyim. Yani acayip korkuyorum ama hiç olmadığı kadar da cesurum. Tüy gibi hafif hissediyorum kendimi ama hiç olmadığı kadar da güçlüyüm. Seninle tanıştığımdan beri gözlerimi, ellerimi, kalbimin atışını hissediyorum Sanem. Ve hayatımın sonuna kadar da gözlerim gözlerinden, nefesim nefesinden ayrılmasın istiyorum.
Benimle evlenir misin? Ne işin var senin burada? İzmir'e gitmiyor muydun sen?
Gitmedim.
Neden?
Tut beni. Yani ben gidemedim, yani gitmedim. Senin gitmediğini duyunca da... Ay şimdi bu hareket de çok emrivaki oldu aslında.
Tut beni. İyi ki gitmedin. O zaman. İyi ki.
Sen de gitmedin.
Ben gidemedim. O zaman bundan sonra İzmir'di, Balkanlar'dı, Madagaskar'dı, Amazonlar'dı falan. Duymayalım birbirimizden. Sadece, sadece bu an burası. Anlaştık mı?
Ama benim için hala İzmir var.
Nasıl?
Annem beni İzmir'de sanıyor. Yani İzmir'e gittim zannettiği için ben bu gece eve dönemem yani.
Ha. Öyle de. Okey. O zaman bu gece dağ evinde olanlar dağ evinde kalır.
Ya Can! Can ne biçim konuşuyorsun? Ay çok güzel koktu. Mis gibi koktu hem de.
Kokar. Kreması yok ama bu sefer sıcak çikolatamızın.
Olsun. Olmasa da olur. Can.
Hı.
Can annem arıyor.
Annem, ana yüreği sonuçta aç bence.
Tamam sen sesini çıkarma tamam mı? <clears throat> Anneciğim.
Neredesin kız sen?
Anneciğim ben nerede olacağım? Biri bir şey mi söyledi?
Kim ne diyecek çocuğum, Allah Allah. Hani arayacaktın inerim ben? Ben aramasam arayacağın yok.
Ay anne, havalimanı biraz kalabalıktı. Böyle valiz kontrol falan. İnsanlar birbirine hiç güvenmiyor artık. Yani ne bileyim durumlar biraz karışıktı. O yüzden ben otele gidince ararım seni diye düşünmüştüm. Sen benden önce davrandın.
Hı. Bana bak, hava nasıl oralarda?
Hava çok güzel, ağaçlar falan. Alo? Ha bir anda çekmedi telefon. Hava çok güzel, çiçek gibi burada hava. Börtü böcek falan, yeşillik ağaçlar falan. Ya inanılmaz. Müthiş yani. Cennet gibi burası.
Oralar öyledir tabii çocuğum. Bana bak. Burada da güneş çıkıyor gündüzleri ama akşamları kesiyor yani. Gene de ısınmadı yani, böyle bir serin serin.
Artık çok zor yani. Artık iklim çok değişti. Yani nasıl olduğunu da anlayamadığım bir şekilde değişti yani.
Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır.
Mart, evet. Mart'ın yarısı yaz gibi oldu, yarısı da kış gibi oldu.
Cemreler düşüyor ya, ondandır.
Düşer, düşer. Aa!
Sanem o ses ne çocuğum? Ha?
Direksiyonu çevirdi bir anda. Sağdan geldi. Aa! Diye bastı ona, fren yaptı. Yeter artık, ben artık bakamayacağım. Direksiyon dedi, bıraktı kendini. Yıldı artık bundan. Sen hayırdır dedi ya. Ya öyle değil be. Kaza! Kaza oldu. Kaza oldu. Çok kötü fecaat.
Kaza mı? Ne kazası?
Ne kaza? Bizim araba değil. Öndeki araba kaza yaptı. Zincirleme kaza oldu ama biz etkilenmedik. Yanlış solladılar herhalde. Kadın da şu an çok üstüne gidiyorlar kadın şoför olmaz diye. Yeter artık bu ayrımcılık ya.
Ay siz gözümün önünde olmayınca bak ben iyi olmuyorum. Yüreğim hop hop ediyor benim böyle ya. Böyle iş gezileri, miş gezileri falan ben çok fena alıyorum burada yani.
Anneciğim merak etme tamam. Döneceğim zaten. Akşama dönerim ben, merak etme.
İyi iyi çocuğum, vakitlice gelin.
İner inmez de beni ara.
Tamam anneciğim tamam, ben her koşulda arayacağım seni. Her adımımda arayacağım, merak etme.
Erken gelirsen de hemen eve uğra.
Görüşmek üzere, öpüyorum çok, görüşürüz.
Tamam çocuğum, hadi ben de öptüm.
Bak.
Of.
Fırsat bulamamış dedim sana.
Öldürecek bu çocuk beni. Zor bir çocuk bu, zor. Zor bir çocuk bu.
Yani şimdi kendimi övüyor gibi olmak istemiyorum ama benim yanımda da öyle görünüyor olabilir.
Yürü. Yürü ben seni. Nasıl severim? Nasıl severim ben bunu? Ben bunu nasıl severim yavrum?